Birisinin bana borcu var ve ödemiyor. Maddi anlamda zarar ettim. Borç verdiğim zamandaki dolar ya da altın kurunu hesaplayarak geri almam caiz olur mu demişler.
Evet, maalesef
Ya da o kura bağlamak doğru olur mu?
maalesef yani borçlu olan kimseler borçlarına karşı bankalara göstermiş oldukları itimadı, bankalara göstermiş oldukları ehemmiyeti göstermediğinden dolayı karz-ı hasen müesseseleri bu bağlamda inkırada uğruyor, yok oluyor, akamete uğruyor.
Evet, maalesef.
Çünkü insan borç veresi gelmiyor. Hatta diyor ki verip de kötü olacağım ama vermeyip de kötü olayım.
Evet.
Çünkü veriyorum, alamıyorum veya çok sonra alıyorum. Bu bana zarar veriyor. Öyle de kötü olacağım, vermeyerek de kötü olacağım. En azından cebimde param kalsın. Niye hem param kullanılsın hem de kötü olayım? Bu e, Müslümanların maalesef bu konudaki zafiyetidir. Yani borca göstereceğimiz hassasiyet bankaya göstereceğimiz hassasiyetten daha fazla olmasıdır.
Hı.
Bankanın bir takım yaptırımları var. Borcunuzu zamanında ödemediğiniz zaman faiz alıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, malınıza el koyuyor. Karşı tarafın böyle bir yaptırımı olmadığından dolayı onu e, gevşek bir şekilde çok da önemsemiyorsunuz. Oysa bilmelisiniz ki onun yaptırımı indallah'ta daha fazladır.
Hı.
Yani bu bağlamda meseleyi düşündüğümüzde burada borç alan kimseler bu kapının kapanmasına sebebiyet vermemelidir. Böyle bir durumda bütün vebal o kişilere ait olacaktır. Bu bir taraf ama diğer bir taraf verdiniz. Karz-ı Hasen müessesesini canlandırabilmek adına borç verdiniz ve karşı taraf borcu ödeme zamanı geldiği halde ödemedi. Ödeyemedi veya ödemedi. Bu ikisi arasında fark vardır.
Hı.
Eğer ödeyemediyse Kur'an-ı Kerim'in de ifade ettiği üzere ve naziretün la meysara, yani eli bollaşana kadar ona mühlet vermek, o ki madem iyilik yaptın bu iyiliğini de devam ettirmek.
Devam.
Ama yok, kişi ödemiyor. Yani imkanı olduğu halde ödemiyor. Tabii bu benim imkanım yoktur demeleri de söz konusu olabiliyor. Burada kişinin kendini rahatlatması önemli değil. Yani vicdanen gerçekten imkan var mı yok muydu? Diyorsun ki adama borcunu öde, yok ama altının var ya, altınımı bozmak istemiyorum. Bu gibi. Bu da bir imkansızlık olarak kabul edilebiliyor. Oysa fıkhen böyle bir imkansızlık yok.
Evet.
Veya işte çok pahalı bir arabaya biniyorsun. Borcunu öde, arabanı sat. Ya yok ben bunu satarsam bir daha böyle bir araba almam. Alma, ucuz arabaya bin. Yani senin bir başkasına borcun varken böyle bir lüks içinde yaşaman doğru bir şey değildir.
Evet, borcum var.
Yani burada işte gerçek manada imkansızlıktan dolayı ödeyememesi ayrı bir şeydir. Kendince bahaneler türeterek imkanım yoktur deyip de ötelemesi ayrı bir şeydir. Eğer böyle bir durum varsa bu bir matildir. Yani imkanı olduğu halde borcunu ödemeyi tehir etmektir ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu zulüm olarak nitelendiriyor. Yani bu insan zalim oluyor, borç veren kimse de mazlum oluyor. Peki mazlum olan bir kimse bu zulmü def edebilmek adına ne yapabilir? Bu noktada İmam Ebu Yusuf Rahimullah'a nispet edilen bir görüş var ki o da paranın bir değer kaybı söz konusuysa o değer kaybını karşı tarafa tazmin ettirmek.
E, tabii o dönem itibariyle bu daha fazla altın üzerinden endeksleniyordu ama günümüzde paranın değer kaybını, yani paranın değerinin ne derece düşüp düşmediğini bulabilmek adına işte üretici ve tüketici endeksi diye tabir ettikleri üfe tüfe, bu daha adil olabiliyor bu konuda. Bu endekse bakarlar, yani enflasyon farkı da diyebiliriz. O enflasyon farkını alacaklı olan kimse zamanında borcunu ödemeyen, ödeyemeyen değil, ödemeyen kimseye yansıtabilir.
Evet.
Ee, İmam Ebu Yusuf Rahimullah'ın bu fetvasını burada yansıtılarak e, bu fetva verilmektedir. Ama e, diyelim ki karşı taraf e, borcu var, ödemedi, e, sizden mühlet istedi. E, tamam biz bunu altına çevirelim veya işte dövize çevirelim. Senin borcun devam etsin, mücaiz olmaz. Çevirdiğiniz an o anda o ödemeyi yapmalıdır. Yani al ver bitmelidir.
Evet.
Onu çevirip de bir daha o parayı daha sonraki günlere almanız bu alacağı alacaklıya e, aynı farklı bir cins parayla satmak olur ki bu bir sarf akdi olduğu için peşin olması gerekir.
O anda gerçekleşiyor.
Bunda artı bir vadenin olması riben nesai, yani vade faizini doğurur.
Hmm.